Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yurdugül. Ee, bugün sizlerle birlikte Teknoloji Severlerin yepyeni bölüm- bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugünkü bölümümüzde arkadaşlar Minecraft'ın biliyorsunuz ki son zamanlarda yasaklanacak diye bir söylenti çıktı. Neden böyle bir söylenti çıktığına değineceğiz. Ee, öncelikle bu şu sebepten dolayı ortaya çıkmış. Ee, Minecraft diye bir çizgi film varmış, daha doğrusu önceden. Ve bu çizgi film ee, de bir karısını öldürerek puan kazanma gibilerden bir oyun oynanıyormuş çizgi filmde. Ee, bunu duyan ve bu oyunu bilmediği halde ee, bakanlığa yazı yazan bir kişi demiş ki böyle bir oyun var, siz bununla ilgilenmeyecek misiniz demiş. O da bakanlıkta bir inceleyelim, böyle bir şey varsa tabii ki bakarız demiş falan. Tabii yasaklanmayacak bence çünkü öyle bir şey yok. Minecraft bir hayatta kalma oyunudur. Yani ee, hiçbir türlü bir kişileri öldürme falan yok. Sadece hayatta kalma oyunudur. Minecraft e, küplerle çeşitli tasarımlar yapmamızı sağlayan iki ve üç boyutlu oynanabilen bir oyundur. E, programın daha doğrusu oyunun ilk sürümü Markus Notch Persson tarafından yazılmış, hazırlanmış ve Mojang şirketi çatısı altında geliştirilmiş. Oyun ilk başta e, iki bin dokuzda piyasaya sürülmüş. iki bin dokuzda çıktığında e, biliyorsunuz ki şu anda e, Minecraft kare kare yani e, küp küp şekillerle. O zaman böyle e, gerçek hayat gibi kum falan tane taneymiş. Bu yasaklanmış e, ve bunu iki bin on bir yılında tam versiyona geçirmişler. Yani kare olarak şu anki versiyona geçirmişler. Ve gitgide geliştirerek şu anda en son sürüm olan bir sekiz sürümünü iki Eylül tarihinde yayınlamışlar. Ee, Windows'la anlaşmış ve iki buçuk milyar dolara e, Microsoft'a satmış. üç platformdamış bu. E, Pocket, Pocket Edition yani genelde e, Android, iOS ve Windows Phone'larda kullanılan, e, Computer Edition, Computer yani adı üstünde bilgisayarlarda kullanılan ve Console Edition. Bu da e, P S P Vita'da dahil PlayStation dörtte filan e, kullanılma. Şimdi arkadaşlar e, biraz Minecraft'a girelim. Ben Minecraft kullanıcısıyım.
E, girelim ve bakalım bir yani bir şey var mı? Şiddet tarzı bir durum var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Açılsın bakalım. Evet, ben bir yedi iki sürümünü kullanıyorum. Daha hoşuma gidiyor. Yani ilk başladığımda zaten bir yedi iki vardı. O zamandan beri bir sekize geçemedim ben. Geçmek istesem geçebilirim ama. Yani sevdiğim bir yedi ikide kaldım. Serverları da bence daha rahat. Bilgisayar kasma bakımından falan olsun da gayet iyi. Gördüğünüz gibi direkt e, açılışta firmanın adı geliyor, Mojang. Büyütelim. E, arkadaşlar e, hem tek oyunculu da oynanabiliyor hem de çok oyunculu da. Çok oyunculu da serverlar var. E, belli kişilerle birlikte yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız falan olsun. Şimdi biz yeni dünya yarat diyelim. Adımız Mehmet olsun. E, bonus sandığı açalım. Hileleri de açık kalsın. Yeni dünya yarat diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ee, böyle güzel bir mekana sahip. Evet arkadaşlar, e, böyle bir ağaç ortamı var. Ben bonus sandığı açmıştım. Şuradan bonus sandığın içinden gelen eşyalarımızı açalım. Alalım. E, meşaleler lazım olacak. Ayrıca sandığımızı da alalım. Sandığımızda e, içine eşyalarımızın koyabileceği güzel bir yer. Envanter. Şimdi arkadaşlar e, ormanda doğduk gördüğünüz üzere. E, şu ağaçların üstüne bir çıkalım bakalım şöyle. Manzarası da güzelmiş. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun kare, yani e, küplerden oluşmakta. Şöyle mesela bir kırıp gösterebilirim. Gördüğünüz üzere şöyle. Şimdi arkadaşlar Ee, bu oyunda şiddetten dolayı bir yasaklanma mevzusu var. Bu oyundaki tek şiddet, e, acıkıyorsunuz ve gerçek hayatta da olduğu gibi besinizi bir yerden karşılamanız lazım. Bu e, ağaçları kesince elma düşer ya öyle ya da etraftaki gördüğünüz hayvanları e, öldürerek oluyor. Bu gerçek hayatta da mevcut ve oyundaki tek, tek şiddet bu yani. Şimdi ağaçların üstünden biraz gidiyorum da indim. E, ve arkadaşlar e, şurada şöyle gördüğünüz üzere açlığımız var. Öbür tarafta canımız var. Açlığımız bir süre sonra bitecek. Mesela şurada bir tavuk gördüm. Tavuğu mesela öldürelim. Sanki öldüremeyeceğimi zannetti de. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi envanterimize e, tavuğumuz geldi. Evet, orada bir tane daha tavuk gördüm. Tavuk gayet besleyici, güzel ama fazla çiğ çiğ yersek zehirliyor. Yani en yararlısı inektir, domuzdur. Onlar. Bunları pişirmek gerekiyor. E, nasıl pişiriyoruz arkadaşlar? Şimdi e, ağaçlar burada gördüğünüz gibi. Şimdi ağaçlardan e, kendimize ağaç kazarak ev yapıyoruz arkadaşlar. E, ondan sonra elimize gördüğünüz gibi bir tahta kazma var. E, kazma yardımı ile taş buluyoruz. Taş bulduk. Taştan sonra demir buluyoruz. Elmasa kadar böyle gidiyor arkadaşlar. Ve e, taştan ocağımızı güzelce yapıyoruz. Mesela şöyle göstereyim size. Şunu da alayım. Şuradan şunu koyuyorsunuz. otuz altı tane meşe ağacı tahtası geldi. Mesela şuraya. Geceleyin, e, gece olunca arkadaşlar zombi falan çıkacağı için şöyle kendinize küçük çaplı güzel bir yer hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Tahta fazla israf olmaması için şöyle kazalım. Evet. Mesela şöyle e, yaratıcı oluyorsunuz arkadaşlar ve e, mesela burada ağaç kestik, fidan düştü. Şu fidanı mesela ekelim buraya. Şöyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Mesela evimizi yapıyoruz. Bu tabi böyle küçük çaplı bir ev. Geceyi geçirmelik. Kapattık diyelim ki etraf karanladı. Bir meşalemiz vardı bizim arkadaşlar. Bonus sandıktan aldığımız. Koyarak etrafı aydınlatıyoruz. Geri ben burayı açacağım. Ve arkadaşlar ee, şurayı şöyle kapatalım. Giriş olarak kullanalım şurayı. Gece burada yatacağız. Geceyi de göstermek istiyorum size. O sırada şöyle bir çöl var ileride, gördüğünüz gibi su var. Ee, geceleyin çıkan örümcekten örümceği öldürünce arkadaşlar ee, şey gelecek, ip gelecek. İp ile olta yapıp balığınızı tutabilirsiniz. Yani adı üstünde hayatta kalma oyunu. Ee, şöyle bir çalışma masamızı bir yapalım. Crafting table. Şöyle. Buradan arkadaşlar e, kömür buluyoruz mesela. Kömür ile çubuğu buraya koyup kömürü bir üste koyup e, meşalemizi falan yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şunu kapatalım, bir akşam olmasını bekleyelim. Akşam olunca o şu yukarıda bir bal kabağı gördüm. Bal kabağı normalde sık bulunmaz. Bal kabağı da arkadaşlar e, çeşitli yaratıklar var. Mesela Creeper. Creeper arkadaşlar sizi gördüğünüzde patlar. Ama eğer ki kafanıza bal kabağı takarsanız e, sizin baktığınızı anlayamayıp patlamaz. Şu alalım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi. Normalde arkadaşlar e, üstümüzde böyle değil üstümüz. Ben e, skin hazırlamıştım. E, deri demek İngilizce'de. Ve e, onun sayesinde gece creeper'lardan falan kaçabiliyoruz rahatlıkla. Şöyle inelim. Bir tane elma yemek istiyorum. İki tane yiyeyim hatta. Fulleyeyim canımızı. Evimiz böyle şimdilik. Bunu geliştireceğiz arkadaşlar. Ee, farklı odun tarzları olsun. Ağaç türleri var çünkü. Mesela şurada bir lav var. Yangın çıkmış orada. Gidelim oraya bakalım. Tiny lav mı görmüştüm buralarda bir yerlerde? Şu orada galiba. Evet. Tiny burada yanıyordu ayrıca bir şeyler. Güzel. Bakın bu farklı bir ağaç. Böyle. O şurada balkabakları var.
Bu balkabağı yeter. E, ayrıca arkadaşlar şuradaki şeyleri böyle kazarak bakın tohumlar çıkıyor ve tohumu ekiyorsunuz. E, o tohum size e, buğday veriyor. Ondan sonra böyle zombiyi falan öldürünce geceleyin size elma falan şey pardon patates falan düşebiliyor ve ekip tarlanızı yapabiliyorsunuz. Bir hayatta kalma oyunudur ve yasaklanması oldukça baya baya saçma. Yasaklanmasını istiyoruz. Yavaştan gece oluyor. Evimizi bulalım. Yasaklanmamasını istiyoruz. Yani yasaklanmasın, saçma. Evet, şöyle evimize bir gelelim bakalım. Yavaş yavaş batıyor güneş, görebilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben texture pack denilen e, görünüm yaptım. Hile değildir. E, şuradan göstereyim. Oyunun gerçek hali şudur arkadaşlar. Geliyor şimdi. Gerçek hali böyle. Değişti. Oldukça değişti her yer. Mesela şöyle bir şu ağaca bakın bir. Bir de e, texture pack'i açıp bakalım. Arkalarda taşlı olacak aynı zamanda. Evet bakın mesela e, ağaç güzel bir şekil aldı. Biraz geceyi bekleyelim dedik ama hmm, pek bir şeyler de şey olmuyor. Yani o sırada biraz taş bul bulsak hiç fena olmaz. Taştan bir ocak yapalım. Yemeğimizi pişirelim. Burada maden inebiliyoruz. Çok karanlık oluyor arkadaşlar. Biraz hemen toplayayım. Çünkü zombilerin öldürme ihtimali çok yüksek. Galiba yeter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir hayatta kalma oyunu. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki crafting table'ımız ile ee, şuraya şöyle ocağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ve ocağımızda e, altı tahtayı üstüne de yemeğimizi koyarak yemeğimizi pişiriyoruz. Ama neden olmadı?
Niye olmadı arkadaşlar anlayamadım. Bir dakika. Bir de kömür deneyelim. Kömür yapalım şuradan bir dakika. Bir odun kömürü yapacağım arkadaşlar. Buradan değildi o da. Unutmuşum iyice. Tam tersi miydi? Fırın şu anda çalışmıyor arkadaşlar. İleriki seviyelerde çalışacak demek ki. Şimdilik arkadaşlar şuraya chest'imizi koyalım. Ve eşyalarımızı chest'imize atalım. Bir elimize kazma ve meşale kalsın. Çünkü çıkacağız, büyük ihtimalle öldürecekler bizi. Evet arkadaşlar. Ciddi bir karanlık var şu anda. Bende normalde hile var. Hileyle aydınlatabiliyoruz. Ama hile şu an açmıyorum. Şöyle iki tarafı koyalım. Meşalenin olduğu yere arkadaşlar zombiler gelemez. Bunu söyleyeyim bu arada ve karnımız acıktı bir. O sırada bir şuradan bir şunumuzu alalım bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iskeleton, iskelet, şurada zombi. O şurada bir şey gördüm. Adını şu anda unuttum. Bize bakınca peşimizi bırakmayan ve ışınlanan bir madde. Lavın olduğu yeri görüyorsunuz aydınlık arkadaşlar. Aşağı insek büyük ihtimalle bizi öldürecekler. Bir ölelim, o ölmenin tadını da yaşayalım bir. Gidelim bakalım şuralara. Bakın arkadaşlar, atacak o bize. Ve biz ona vurarak öleceğiz arkadaşlar. Geri dönüyorum. İçeri bir girmem lazım acilen. Evet arkadaşlar, oyun bundan ibaret. Ee, ben Mehmet Yurdugül. Böyle e, evimizi geliştirebiliyoruz aynı zamanda. Ee, ben Mehmet Yurdugül. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.